Tarihte bugün 1853. Osmanlı İmparatorluğu için hasta adam tabiri ilk kez Rus Çarı I. Nikolay tarafından kullanıldı. 1916. Çanakkale'de Seddülbahir Muharebeleri Osmanlı'nın zaferiyle sona erdi. 1922. 1918'de İtilaf devletlerinin işgal güçlerine karşı ilk kurşunun atıldığı Hatay'ın Dörtyol ilçesi Fransız işgalinden kurtuldu. GÜNÜN HADİSİ. Allah katında en nefret edilen kimse zengin cimridir. Sahife-i Seccadiye'den. Allah'ım, Muhammed ve âline salat eyle ve Kur'an'la dışımızın iyi görünümünü sürekli kıl. Vesveselerin içimizin sağlığını bozmasına engel ol. Kalplerimizin kirini ve günahlara bağlılığımızı gider. Dağınık işlerimizi bir araya topla. Her şeyin sana sunulduğu mahşerde, günün en sıcak saatlerinin susuzluğunu bizden gider ve büyük korku günü kabirlerden çıkarıldığımız zaman güven elbiselerini bize giydir.